Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber yepyeni bir Growtopia bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde ne yapıyoruz? Surgery yapacağız. Ve arkadaşlar e, Surgery'de arkadaşlarımızı sizler sizlerden gelenleri, yani ben de ekli olanları e, tek tek çağırıp e, yani hastayı yapacağım. E, M S G ilk Ahmet'le başlayalım. Ahmet gel, e, video çekiyorum. Surg yapacağım. Dediğim gibi Ahmet de mesaj attım. Tek tek surg yapmaya başlayalım arkadaşlar hemen. Bu e, hastalıkmış. Hemen şunu antibiyotikle bitirelim. Bu çok kolay abi. Çok easy bir şey. Sırayla şöyle kick atalım. Rishnop gelsin. Bizim Ahmet'imiz. Dur. Kapıya pulladık. Hemen şöyle de başlayalım. Neymiş bu? Hastaymış. Hemen e, Operation Site'ı antiseptikle düzeltiyoruz. Statüsü anestezikle düzeltiyoruz. Keselim önce. Fix it çıkana kadar fix it diyelim. Stitches basalım ve bitsin. Bakalım ne çıktı. S- e, kesmiş. Arkadaşı pullayalım. Hemen sıradan devam edelim. Aynısı çıktı zaten, çok kolay. Canı söyleyeyim de. Gem lazım, adam lazım. Daha surg yapacağım arkadaşlar. Böyle eğer surg videosu istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Ee, bu şekilde benim şu anda az stitches'ım var. V L'si biraz fazla. Ama bütün V L'lerimi oraya yatırıyorum arkadaşlar. Şöyle pulllayalım. Aynen devam edelim. Şöyle kickleyelim. Şu herhalde İrem. Tam tahmin ettiğim gibi. Aynen öyle İrem. Şöyle hemen yapalım. Deerline çıktı. Çok kolay abi. Şunların ikisini düzeltiyorsunuz. Sonra kesiyorsunuz. Fix it çıkınca basıyorsunuz. Stitches basıyorsunuz. Bir daha stitches basıyoruz ve bitiyor arkadaşlar. Böyle böyle dün kırk V L'lik item çıkardım ben buradan. Biraz şanslıyım baya. Ama e, hedefimiz Tingamop. Bakalım neler çıkacak. Önce bunları düzeltiyoruz dediğim gibi. Onlardan önce ama kanama da olabilir veya hmm, sanki bak unuttum. Mesela gelmiyor, bu şekilde olabilir. Neden gelmiyor bilmiyorum. Heh, geldi mesela. Kanaması var ama. Yavaş bir kanaması var. Bakın bura bozuldu. Bura bozulduğu anda fix it basarsanız şu anda ölme şansı var. Fix it basıyorsunuz, orayı düzelttikten sonra sonra stitches'ta bitiriyoruz. Dur, buna antibiyotik mi basıyorduk? Ne yapıyorduk? Au, dur, anestezik basalım önce, buraya düzeltelim. Sonra stitches basalım, düzeltelim. Kim sıradaki kim abi? Bunu alalım. Bu arkadaş mi mi yazıyor bilmiyorum. Ee, silip. Abi başka bir adam yapıyor işte, bak buna sinir oluyorum. Banlayacağım ya. Abi Pulluyorum işte, yatakta yat yani, kal. Ee, birazcık kanaması varmış. Operation saat düzeltelim. Statüsü düzeltelim. Abi. Of, kafayı yiyeceğim. Şu trolleyenleri çok saçma bir şekilde videodayım bir de. Adam geliyor tam bitirecek yani, çok kolay çıkmıştı bir de. Ee, çıkıyor. Ee, neyse arkadaşlar, yapacağımız bir şey yok. Videonun da sonuna geldik. Ee, bütün herkese teşekkürler yazalım. Ve, e, videonun sonuna doğru gelelim arkadaşlar. Bir dahaki surgery videosunu istiyorsanız aşağıdan like etmeyi unutmayın. En önemlisi de, en önemlisi de paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.